Börek atsın.
Muratçım nereye gidiyoruz dostum?
Abi izole gidiyoruz.
Ne yiyeceğiz?
Börek yiyeceğiz. Dün en son biliyorsun saat 11'de falan yemiştik.
Yok ben 12.30 diye.
12'de. Ha hadi 12.30'a kadar oturduk da.
<laughs>
Yedik. Şu an bak 10 saattir açız.
10 saattir açız.
10 saattir açız. Şimdi börek yemeye gidiyoruz.
Niyazi abi bu Adana'da herhalde hiç doyum olmuyor.
Abi hemen olay bende, patlıcanlı attırıyorum. Patlıcanlı
Hemen attır abi
Patlıcanlı
börek yiyeceğiz.
patlıcanı.
börek attırıyoruz. Eser'cim
Yedikçe yiyek biz.
Abi fena şeyler oluyor.
bu adamlar hani bu bir tweet vardı ya, yedikçe yoruluyorum, yoruldukça yiyorum. Değil mi? Bu olay galiba dün akşam bunu tatbik ettik değil mi?
Mehmet günaydın.
Kesinlikle.
Eser'in en sevdiği ve benim de en sevdiğim anlardan biri olan böreğe gidiyoruz.
Kaburgadan görmen lazım.
Abi yok yok, biz zaten
Bugün patlayana kadar
Balcanlı kebek yeniyor.
4-5 kişiyiz ama
yiyeceğiz abi.
Evet.
görüntü alacağız. Onun için sıfır bir tane at Mehmet'im ya.
Biz bugün Murat'la Niyazi abiye emanetiz. Tadım notları ve Milli Yiyici'ye emanetiz.
Bir tane sıfır at. Gözünü seveyim.
Bizi bayağı bir yedirecekler.
Tamam abim, hadi görüşürüz.
<laughs> İyi anlamda. <laughs> Adana'da sabah kahvaltına biliyorsunuz bir ciğer yenir bir de börek yenir. O yüzden biz de şimdi İzol Böreğe geldik. Abi burası mevki olarak neresiydi?
Saydam Caddesi.
Saydam Caddesi'ndeki İzol Böreğe geldik. İşte açılışı bugün burada yapacağız. Şimdi biz işin menbaına geldik. Burası böreklerin pişirildiği kısım. Az önce çevirme kısmını kaçırdık ama muhtemelen bir daha yakalarız. Ha, şimdi çeviriyor musunuz? Hoppa.
Ön tarafı pişti. Şimdi arka tarafına çevirdi. Diğer tarafı da pişecek.
Aman yarabbim.
Altın sarısı ya.
Şimdi Niyazi abi bu Adana böreğin olayı ne?
Abi olay şu aslında. Adana böreği demeyelim. Adana usulü su böreği diyelim.
Adana usulü su böreği.
Altı ve üstü baklava hamuru. Alt katlar eski usul haşlama hamur. Bunun özelliği niye üstü altı çıtır diyor?
Haşlama hamuru.
Baklava hamuru olduğu için.
Baklava hamuru olduğu için evet.
Aynen bak. Bu çıtırtı baklava hamuru sayesinde bunun yaklaşık İzol 20-25 çeşidini yapıyor. Patlıcanlı, kıymalı, peynirli, pizzalı, mantarlı, zeytinli, salamlı, sosisli.
Pizzalı. Peki favori ama peynir değil mi?
Bunun esas orijinali peynirli ama içerisinde bir tane değil.
Peynirli.
En az 3 tane çeşit peynir var. Karışıyor.
Sanırım her mekanda kendine ait bir peynir şey mi var yoksa sabit mi o peynir?
Onu söylemezler zaten, dediğin gibi herkes farklı peynir kullanıyor.
Söylemezler. Uzat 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 uzat.
O adam ne dedi öyle abi?
<laughs> Yemediğim gün gözlemiyorum.
Ankara'daki değil mi?
Şeydeki yok.
Ankara'daki.
İzmir.
Şimdi biliyorsunuz Adana Türkiye'nin en sıcak şehirlerinden bir tanesi. Ve Adanalılar bunun çözümünü muzlu sütle bulmuşlar. Özellikle yazın en sıcak günlerinde, o en nemli günlerinde o buz gibi muzlu süt sizi günü o enerjiyle devam etmenizi sağlıyor. İşte şimdi de Zeki Büfe'ye geldik. Aslında burada birkaç tane daha çok ünlü yerler var ama biz Zeki Büfe'ye gelmeyi tercih ettik. Şimdi burada güzel bir muzlu süt içerek günümüze devam edeceğiz.
Muzu ekledi.
Muzumuzu atıyoruz.
Eser, asıl olay burada abi. Asıl olay bu işte.
Bu mu diyorsun?
Hani evde yapıyoruz tutmuyor falan filan diyorlar ya.
Evet.
Evet.
Asıl olay bu işte değil mi ustam?
Bu evde biraz zor oluyor işte.
Bunu
Biz bunu özel olarak böyle donduruyoruz. Kaynatıyoruz sütü.
donduruyorsun, çekiyor mu sonra? Öyle bir şey var mı?
Sütü kaynatıp donduruyoruz.
Kaynatıp donduruyorsun, bu şekilde geliyor.
Bu hale getiriyoruz.
Çok iyi. Oo, badem mi diyorsun?
Ustam ne çerezi sen?
Şöyle.
Çiğ var değil mi?
Evet.
Ustam elimiz ayağımız.
Tuzsuz kurulamamız lazım hocam. Tuzlu olmuyor bizde.
Bu ne?
Balımızı atıyoruz.
Bal.
Bal.
Evet. Ondan sonra kapağımızı kapatıp çeviriyoruz.
Ustam yap atomu da bir çiftliğe ya.
Evet.
Heh.
Muzumuzu atıyoruz.
Yan tarafta da atom yapacağız.
Evet. Gene çerezimizi atıyoruz önce.
Badem devreye girdi yine.
Evet. Sonra avokado alıyoruz.
Heh.
Avokado.
Evet.
Burada hazine var.
Hazine baksana.
Avokado alıyoruz.
Vay vay vay.
Dükkanın en pahalı şeyi ya.
Evet.
<laughs>
Şu anda pek bulunmuyor zaten.
Evet.
Şöyle kesiyoruz.
Son zamanlar herhalde değil mi?
Evet. Gibi. Bu şekilde içini çıkarıyoruz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bana gerek kalmıyor çünkü çok güzel anlatıyorlar bak.
Dur bak bak bak. Hazine burada bak.
Diğer cennet meyvesini atıyoruz.
Cennet meyvesi.
Oo, hurma değil mi?
Evet. Burada da mangoyla çilek karışımı var.
Mango çilek.
Evet.
Mango çilek.
Şimdi sütümüzü alacağız.
Heh, gene aynı şekilde.
Ya işte gerçekten hani atoma adına yakışır bir şey oldu yani.
Detay burada. Evet.
Evet.
Bu şekilde.
Sütü de girdi. Bal.
Evet.
Usta sen bizi koşturacaksın herhalde Adana'da. He?
Genelde koşmak için buraya geliyoruz zaten. Bu şekilde çeviriyoruz.
Şimdi Adana'daki bir diğer kahvaltı tercihi tost arkadaşlar. Özellikle son zamanlarda biliyorsunuz ütü tostla birlikte bayağı bir bu sektör de patladı. Şu anda yine Çakmak civarında Saydam Tost'a geldik. Bir de şimdi burayı bir göstereceğiz size. Tost sevenler için güzel bir seçenek olacaktır.
Allah'ımıza bin şükürler olsun.
Mekana giriş yaptık. Tahsin abinin yanına geldik. Ütü tostunu Adana'da ilk yapanlardan bir tanesi. Kesinlikle yaşını söylemiyor ama 50 yıldan beridir bu tostu yapıyormuş. Tahsin abi merhaba.
Merhaba.
Dur bir saniye.
Yani laf olsun diye değil arkadaşlar. Gerçekten ütü tost. Bakın <laughs> görüyorsunuz ütü de şurada duruyor.
Biraz tuz,
Tuz ekledi.
Tuzumuzu da attık.
pul biber,
Pul biber. Oo. Boldan boldan.
domatesi atıyoruz.
Domates devreye girdi. Piştikten sonra yumurta. Domates giriyor işin içine.
Değil mi?
Yok, üstüne dökeceğim.
Üstüne direkt dökeceksin. Bunu da 2-3 böyle ateşin üzerinde böyle çeviriyoruz.
Asıl soru şu, biz bunu nasıl yiyeceğiz Eser?
Vallahi.
Buyurun, afiyet olsun.
Eline sağlık, teşekkürler.
Teşekkür ederim. Eline sağlık ustam. Şimdi durmak yok diyoruz arkadaşlar. Yemeğe devam diyoruz. Zavallı dönere geldik. Burasının özelliği et döner. Çok güzel bir et döneri yapıyorlar. Közde, odunda yapıyorlar bu et döneri. Şu anda da sırada döner var.
Zavallı dönerciler.
Kolay gelsin ustam.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ ol abi, siz nasılsınız?
İyidir. Ne o ne o ne o ne o ne o?
Abi baştan verirsen.
Bu lokma abi. Bu bize özel lokma.
Küçücük.
Küçük böyle.
Tam şu an bizim duruma iyi gidiyor şu an.
Islak hamburger gibi. Kesinlikle.
Lan gerçekten ne yesek beğeniyoruz. Şimdi abarttığımızı belki düşünüyorsunuz ama yani Adana sokak lezzetleri konusunda Türkiye'de gerçekten eşsiz bir şehir. Ben devam edeceğim ya. Çok çok güzel.
Yalnız var ya, şalgam içince acayip rahatladım ya. Vallahi acayip rahatladım.
Adana'da yine içilmeniz gereken lezzet.
Meyan şerbet. Meyan şerbeti. Bağırsağın, midenin, böbreğin dostu, karaciğer yağlanmasını önler, astım bronşite iyi gelir.
Normalde
Yeryüzünde kalmış tek orijinal. Suyla meyan kökü.
tek orijinal.
Suyla meyan kökü. Başka hiçbir şey. Katkı payı yok içinde. Herkese tavsiye ederim.
Buz gibi ya.
Özellikle midenin dostudur.
Değil mi?
Valla denemeniz gereken lezzetlerden bir tanesi daha diyorum. Yoluma devam ediyorum.
Peki.
Arkadaşlar burada işin ehilleriyle beraberim. Gerçekten Şampiyonlar Ligi masasındayım şu anda. Millici, Hatay Sandıkçı, tadım notları, şifacı hepsi burada. Şimdi bir soru soracağım. Hepsinden bir cevap alacağım. Muratçım, en sevdiğin sokak lezzeti Adana'da yani.
Evet.
En sevdiğin sokak lezzeti.
Şırdan abi.
Kebap. Kebap.
Adana kebap.
Yani normal klasik kebap.
Kuşbaşı abi.
Kuşbaşı. Niyazi abi.
Ciğer.
Ciğer.
Adana kebap.
Adana kebabı. Vallahi <laughs> benim için Adana böreği diyorum çünkü çok etçi bir insan olmadığım için Adana böreği hastasıyım. Gördünüz, duydunuz, işin ehillerinden duydunuz. Ona göre siz de seçiminizi yapın. Şimdi günün ilk kebabını yemek için Reşit Usta'ya geldik arkadaşlar. Burası baraj yolundaki bir mekan. Ustam da bize ne yapacak?
Küşleme yapacağız efendim.
Küşleme yapacakmış. Adana'da küşlemeyi de deneyeceğiz. Ondan sonra yine yolumuza devam edeceğiz. Bakalım bu lezzet nasıl olacak?
İnce ince kestik. Şimdi de dövüp küşlemeyi içine saracağız.
Tamam.
Küşleme koyunun ince sırt kısmından 400-500 gram kadar çıkan en güzel yeri. Şöyle.
Bir tane çıkıyor zaten.
Evet abi.
Tamam.
Şöyle ince ince sarmak için
Bu şekilde sarıyorsun.
bırakıyoruz.
Oo.
Şimdi tuz ve toz biberi. Tamam. Tuzlar devreye girdi. Toz biber. Evet.
Şimdi pişmeye hazır.
Evet, veriyoruz.
Şimdi kendi halinde.
Şimdi bu arada ben anlatmıyorum çünkü işin ehilleri <laughs> burada olduğu için Eser anlatıyor. Eser anlatınca artık ben bir şey demek istemiyorum.
Estağfurullah.
Çok da güzel anlatıyorsun ha.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şimdi Gaziantep'teki küşlemeden farkını biraz anlatmak lazım. Antep'te saf yani etin üzerine yapıyorlar küşleme kebabı. Burada etrafında bu şekilde bir kuyruk yağıyla güzelce bir sarıyorlar. Üzerine böyle bir fıstık tozu döküyorlar. Adana'nın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi de hangi kebapçıya giderseniz gidin böyle salçalı ekmek ya da işte böyle baharatlı ekmekler var. Bu şekilde sarıyorsunuz. Şimdi bunu da sizden çalıyorum hocam. Bakın. Şöyle bir yağ damlayacak. Tabii bu yağ buraya damlamayacak. Sizin bileklerden aşağı damlayacak. O zaman yemeğe devam. Abi doyduk diyoruz, inanmıyorlar arkadaşlar.
Açıklamayacağım.
Kesinlikle
Bakın.
Adana sokaklarında deli gibi koşturacaksın, deli gibi.
köydeki yengem yapıyor tereyağı.
Ben biliyorum niyetini.
Alo. Tam doymuştuk sanki ya. Yani hadi kalkalım demiştim. Öyle niyet ettim.
Afiyetler olsun.
Teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık kardeşim.
Adana gerçekten garip memleket arkadaşlar. Zaten bunun içine bir tweet atılmıştı. Yoruldukça yiyoruz, yedikçe yoruluyoruz diye. Yani şimdi de daha 5 dakika yol geldik. Böyle bir yine bir acıkmaya başladık. Cihangir Kebap'a geldik. Buranın yaptığı çok güzel bir lahmacun var. Böyle kebapla böyle bir değişik bir lahmacun stilleri varmış. Onu deneyeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu da Adana lahmacun arkadaşlar. Dediğimiz gibi bundan 5 tanesi bir porsiyon olmuş oluyor. Daha küçük, içerik olarak aşağı yukarı Diyarbakır'dakiyle aynı ama boyut biraz daha farklı.
Tam Adana lahmacunlarını hazırlıyor. Fırına giriyor. Bu porsiyonda 5 tane var.
Şimdi buraya neden geldik diyeceksiniz. Tabii ki az önce kebapçıdaydık ama bu sefer lahmacun içinde kebap olacak arkadaşlar. Gurme lahmacun diyorlar. Adana kebabını özel yapılmış daha büyük lahmacunun içine çekiyorlar.
Oo, bomba bir şey oldu bu ya.
Atom bombası ya.
Atom bombası harbiden.
O sonuncuyu bir dakika dursun. Bir dakika abi.
Da şöyle bir kıtır alırım ben. Anam!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Tamam. Hele bir çekilin, hele bir çekilin. Şimdi arkadaşlar, lahmacun manyağı bir insan olarak söylüyorum. Yani günde oturup mesela Diyarbakır'dayken 6-7 tane yemişliğim var. Geçen hafta istersen şahitsin.
Evet.
Böyle bir güzel bir konsept yaratmışlar. Adana kebabı gurme lahmacun içine sarıyorlar ve böyle bir gurme lezzet ortaya çıkıyor. Tabi zaten meşhur klasik lahmacun da burada. Az önce bunu göstermiştik. Vallahi işte benim şu anda en sevdiğim ana geldi. <laughs> O yüzden ben de yiyorum. Afiyet olsun.
Elin yanında az önce.
Abi sadece azıcık bir şey istemiştik ama.
Tüm fıstık, kırık fıstık, toz fıstık ve kaymaktan oluşuyor.
Abi siz az getireceğiz demediniz mi? Bu nedir ya?
Ustam bir şey diyeceğim. Ne diyorsun bu şeyle ilgili?
Aklımız çıktı gitti. Aklım şu an koşturduğu yollarda.
Adana'nın ne kadar sıcak olduğunu artık anlatmaya gerek yok. Adanalılar da bunun çözümünden biri olarak şunu bulmuşlar. Bici bici hocam, değil mi?
Evet.
Özellikle yaz aylarının muhteşem lezzeti. Ne yapacaktın ustam?
Kavunlu bici bicimizi yapıyoruz. Bizim spesiyelimiz.
Evet.
Kavun ve karpuz da yapıyoruz. Bu aralar güzel kavunumuz da var. Birlikte yapacağız.
Hadi bakalım.
Bici bici yemeğe geldik.
Başta kavunu kesiyorsun. İçi zaten bunun boş.
Aynen öyle.
İçini çıkaracaksın herhalde.
İçinin çekirdeğini boşaltıyoruz.
İçini çıkardın, şimdi de kenarlarını keseceğim. Bunu da herhalde sunumda kullanacaksın değil mi?
Evet.
Tamam.
Kavunumuzu oyduk. Şimdi şekerini atıyoruz.
Tamam. Bir yemek kaşığı attın.
Evet, altına.
Tamam.
Daha sonra bicimizi
tanesini ekliyorsun.
Tane lokmamız dediğimiz.
Hı.
Üstüne yine bir şeker.
Parça daha şeker.
Ve olmazsa olmazımız gül aromamız.
Çok lezzetli oluyor ya.
Lokmamızın üstüne.
Asıl lezzeti veren bence o.
Evet. Şimdi karımıza geçiyoruz.
Tamam. Buz.
Evet, buzumuzu bu şekilde.
İçerisine aktardın.
Şekerimiz
şeker için. Güzel. Çok iyi. Her meyveden ekliyor mu? Yani ne istenirse ekliyor musun?
İsteğe bağlı Tabii. Kivi, şeftali kullanıyoruz.
Şeftali.
Mevsim meyveleri diyebiliriz.
Mevsim meyvelerini kullanıyoruz.
Peki en çok hangisi yakışıyor?
Muz.
Muz yakışıyor değil mi?
Evet.
Çilek de güzel oluyor ya sanki biraz.
Çilek, evet. Ve biraz bizim buraya özel, sadece bizde olan
Sizde özel
kuru yemiş.
Kuru yemişler, eriklerimiz.
Ne güzel.
Daha sonra da şerbetimizi
Asıl şey kısmı.
Ne şerbeti hocam bu?
Bu gıda boyasıyla yaptığımız.
Gıda boyası ve su değil mi?
Evet. Aynen şekerli su.
Şekerli su.
Ve hazır. Çavuş ustam yaptı ama biz de servisi kendi ellerimizle yapıyoruz. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Tut abi tekerleği.
Düşürecek yoksa. Dur. Dur tabii. Tut eser tut oradan.
Çok ağır arkadaşlar yani. Özellikle Çavuş hocam bizim için büyük bir kavun seçti değil mi?
Evet, afiyet olsun.
Hadi beyler afiyet olsun. Tatlı zamanı.
Haydi.
Şimdi Adana'yı bölge bölge fethetmeye devam ediyoruz. Sıradaki yerimiz Büyük Saat civarındayız. Burada da birkaç mekana uğrayacağız. İlk başta lokuma gideceğiz. Yani bu et lokum değil. <laughs> Sabahtan beri anlattığım et lokum değil. Gerçek lokumcu arkadaşlar. Bakın onlarca çeşit lokum bizi bekliyor şu anda.
Aa, ondan belki alırım.
Selam. Bu ne? İlaç mı?
İlaç tableti.
Var mı adı?
Var. Yayla sucuğu.
Yayla sucuğu arkadaşlar.
Maraş sucuğu dedi.
Şahin bir şey soracağım. Kaç yıldır bu işi yapıyor?
37 yıldır.
Her gün yiyor mu? Doğru söyle.
Her gün yiyorum kardeşim.
Sen de Allah'ına kurban.
Her gün bu kadar yiyorum.
Şimdi Uğurcan şekerlemeye geldik. Öyle diyorum değil mi? Doğru.
Evet kardeşim.
Az önce zaten size gösterdim biraz görüntüleri. Burada çok güzel bir şey gördüm. Çocukluğumuza bizi götürdü. Bisküvi arası lokum. Herhalde yemeyen de yoktur. Sağ olsun abim, Şahin abim bütün çeşitlerden tek tek denettirdi ama favorim bu oldu tabii ki.
Afiyet olsun kardeşim.
Çünkü bir geçmişe olan özlemimiz vardı. Beni daha çok böyle aileler takip ediyor. O yüzden size tavsiyem çocuklarınıza mutlaka bu güzelliği de tattırın, bilsinler.
Glikozsuz.
Tabii glikozsuz, sizdeki glikozsuz.
Tabii. Sadece şeker.
Tabii siz de zaten çocuklarınızı sağlığını önemseyeceğiniz için bu tarz güzel şeyleri, güzel hatıralarımızı, geleneklerimizi de unutturmayalım çocuklarımıza. Tavsiye ederim. Teşekkür ediyorum ustam.
Afiyet olsun kardeşim. Her zaman bekleriz.
Görüşmek üzere.
Sağ olasın.
Şimdi Adana'da tahin de özel bir ürün arkadaşlar. Burada çok iyi tahin yapan yerler de var. Hemen arkamda şu anda taptaze sımsıcak tahinleri yapıyorlar. Susamdan yapıyorlar. Susam da yani bu bölgede çok olmasa bile civarda çok olan bir ürün. Yeni çıktı işte. Tadına da bakıyorum. Hem pekmezsiz gitmez ama yani bu sırf bu tazeliği için bile denenmesi gereken lezzetlerden. Kilosu da bayağı iyi. Uğramışken alın derim. Şimdi bu sefer olaya biraz tersten başladık. Aslında ciğere hep sabah giderdik ama bu sabah böreği yemeyi tercih ettiğimiz için ciğere şimdi geliyoruz. Akşam saatlerde geldik. Zaten ciğeri istediğiniz günün istediğiniz her saatinde yiyebilirsiniz. Meşhur ciğerci Mehmet Usta'ya geldik. Zaten kapıda kendisi sürekli de bekler. Müşterilerini ağırlar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Mehmet Ustam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Adana'daki en iyi ciğercilerden biridir. Bunun garantisini size verebilirim arkadaşlar. Daha önceki geldiğim senelerde sürekli denemiştim. Biz de bugün birazcık da <laughs> ciğerle günümüze devam edeceğim. Sanırım bugün 20'yi geçti değil mi Muratçım? Bugün 20 çeşit şey yemişizdir herhalde.
Daha akşamı var bu işin. Hadi bakalım nasıl olacak. Mehmet Ustam bize özel bir söğüş tabağı yapacak değil mi?
Evet, evet. Sakatat tabağı.
Sakatat tabağı.
Evet.
Şimdi burada ne var Mehmet Ustam?
Burada yürek var, böbrek var, uykuluk var, koç yumurtamız var.
Yürek, uykuluk, böbrek, koç yumurtası arkadaşlar.
Evet, evet.
Bundan sonra bunu alacak ocaktan. Bakın gösteriyorum.
Evet.
Aldıktan sonra da burada ajvarlayacak, servis edecek. O zaman bekliyorum.
Evet efendim, evet.
Şimdi Mehmet Ustam'ın el emeği, göz nuru, söğüşü elimde arkadaşlar. Ya bir hayvanda çıkabilecek bütün <laughs> sakatatlar bu tabakta var. Özel sosuyla birlikte ben o kısmı biraz kaçırdım ama şöyle anlatayım. Zeytinyağı, maydanoz, sarımsak ve birçok baharat bu söğüşün içinde var. Sonra hepsini ajvarlayarak hazır hale getiriyor. Geldiğiniz zaman da bunu talep edebilirsiniz. Ben şimdi bekleyen aç kurtlara getiriyorum. Afiyet olsun.
Getir abi getir. Getir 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 getir. Titredik getir. Bayağı iyi.
Fena bir şey ya.
Bayağı iyi mutlaka.
Üzerine bakın. Mehmet abi senin ben ciğerini yerim abi, ciğerini.
Ellerine sağlık.
Eyvallah, eyvallah. Bak abim bak. Taze taze, sulu sulu, evet.
Sulu sulu mis gibi. Eline sağlık.
Bu ne Mehmet abi?
Hangisi canım?
Şu ortadaki yatan.
Bu canım Akdeniz balığı, Akdeniz.
Allah Allah.
Derya kuzusu.
Kaburgadan mı bu da?
Kaburgadan.
Sen de Allah'ına kurban. Bir dakika.
Kaburgadan efendim.
Afiyet olsun. Beraber. Haydi bakalım.
Evet, Fatih abinin limon sıkma olayı da efsane. Çiğ köfteci Ali Usta var ya, onun gibi sıkıyor bu da. Eyvallah abi.
Güzel.
Limon neydi? Dezenfektan işte.
Doğal dezenfektan.
Korona kapmayacağım artık yani.
Vallahi
Kuzu sarımımız, içinde mumbar ve çöz, badem denilen özel sarım, günlük sardığımız.
Hı hı.
Bu da içinde uykuluk, iç yağına sarılı.
Tamam.
Her gün meşe kömüründe böyle kızarttığımız, günlük taze bir şey sunduğumuz bir ürünümüz.
Tamam.
Lezzetli.
Tamam. Şimdi o zaman bir ekmek arası yaparız piştikten sonra.
Tabii.
Başta böyle dilim dilim doğruyorsun bunu.
Kesinlikle.
Tamam. Köze atacağız. Közde pişireceksin. Kimyon herhalde.
Evet, kir çekilmiş.
Dağ keki, pul biber, tuz, süper.
Pul biberimiz, kuru kolonya, bir tuz.
Ve final.
Abi biz bugün kaç tane şey yedik? Ben niye hala yiyemeyecekmişim gibi yiyorum? Normal bir şey değil ha.
Her hafta gidiyor musun?
Bu 2 ay öyle oldu. Yani anlaşmamız öyleydi. Bundan sonra gitmeyeceğiz. Akın gidecek işte, ben gitmeyeceğim. Ben gitmem yani artık net. Aldım ya abi.
Evet arkadaşlar, şu anda Misis bölgesine geldik. Adana'dan bir 25 kilometre uzaklıktayız. Şu anda Misis ayranı yapmak için yerindeyiz.
Yörük ayranı.
Yörük ayranı.
Kültürünü tanıtmak istediği bir şey.
Abi içeri göster, içeri. Adana yeterince köpürmüş durumda.
Merhabalar efendim. Keyfinize bakın.